Kazakistan gündeminin ayrıntılarını TRT Nursultan muhabiri Janar Salıbay aktaracak bize. Evet Janar, sözü sana bırakalım.
Teşekkürler Göktuğ Kırca. Kazakistan Kurucu Cumhurbaşkanı Nursultan Nazarbayev Jambıl Bölgesi'ne resmi ziyaret gerçekleştirdi ve ziyaret kapsamında bölgedeki sosyal ve kültürel tesisleri ziyaret etti. Bölge valisi Berdibek Saparbayev askeri depoda meydana gelen Bayzak ilçesinin kalkınmasına dair bilgileri sundu. Nazarbayev bölgenin çalışmalarını olumlu olarak değerlendirdi diyelim. Öte yandan Kazakistan'da salgınla mücadele devam ediyor ve Kazakistan'da karantina tedbirleri gevşetiliyor. Kazakistan hükümeti yeni bir karar aldı ve bu karara uygun ülkede yüz yüze toplantılara, hafta sonları toplu taşıma araçlarının çalışmalarına ve milli takımların antrenmanların düzenlenmesine izin verildi. Ayrıca cuma namazlarının kılınmasına da izin verildi diyelim. Öte yandan ülkede aşı olmayan vatandaşların hafta sonu alışveriş merkezleri ve eğlence merkezlerine girişleri kısıtlanacak. 25 Ağustos'tan itibaren ise ülkede geçici olarak açılan bulaşıcı hastaneleri kapatma çalışmaları yürütülüyor. Kırgızistan'da da salgınla mücadele devam ediyor. Kırgızistan başkenti Bişkek'te anaokullar 20 Eylül'den itibaren çalışmaya başlayacak ve anaokullara ebeveynler girmelerine izin verilmeyecek. Kuruluşlara giriş filtreleri düzenlenecek. Öte yandan salgın başlangıçından bu yana Kırgızistan'da yaklaşık 1 milyon 800 bin test yapıldığı açıklandı. Ülkede Covid teşhisi için ülkede 19 laboratuvar faaliyet gösteriyor. Pandemi başlangıcından bu yana farklı kuruluşlardan Dünya Sağlık Örgütü, Türkiye, Çin, Rusya, Almanya'dan PCR testleri satın alındı diyelim ve sözü tekrar size bırakalım.
Evet Janar Salıbay, teşekkür ediyoruz aktardığın bilgiler için.